Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Urfa Eyüp Aleyhisselam'ın makamı makamı Eyüp'teyiz. Şu anda ziyarete geldik. Çok da kalabalık. Çok da kalabalık. Allah'ım Hakkımızı hayırlı, hayırlı nasip etsin.
Allah kabul etsin.
Şu an dönüyorum. Çıkışa, çıkışa geçiyorum. Çıkışa geçiyorum. Buraya gelip de çok kalabalık. Ne kadar az kalırsan o kadar çok iyilik etmiş olursun. Allah razı olsun.
Haydi beyler, makamda beklemeyelim.
Evet. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben kab kabı alayım. Çeşmenin oradayım. Evet. Şöyle ayet ile sabittir. Hazreti Eyüp'ün şifa bulduğu yer. Şu anda çeşmeye gidiyorum. İşte Hazreti Eyüp'ün şifa bulduğu yer. Sad suresi kırk bir ve kırkıncı ayet. Estağfirullah. Kulumuz Eyüp'ü hatırla. O vak o vakit Rabbine nida, nida etti. Gerçekten şeytandan bana bana yorgunluk ve azap verici bir şeyler dokundu. Ayağı da yere vur. İşte o, işte bu hem yıkanılacak hem de içilecek serin su. Sad suresi kırk bir ve kırkıncı ayet. İşte ayet, ayetle sabit olan Hazreti Eyüp'ün şifa bulduğu su. Biz de inşallah kabımıza geldik. Burada suyumuzu alacağız inşallah. Kabımız da hazırdır.
Yunus gel. Yunus gel oğlum.
Buradan herkese selam ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.